Nereye
İstiyorum her şey. Ne?
Beni çok terletmiş. Beni ama hiç kesmiyor.
Yanlış mı söylüyorum? Rıdvan. Atölyemiz yaklaşık bir yıldır devam eden bir projemizdi. Şu anda projemiz bittiği için artık Gençlik Merkezi içerisinde fakat halk eğitime bağlı olarak devam etmekteyiz. Naht dediğimiz, yani eski ismiyle Naht, günümüzde daha çok oygu ismiyle kullanılıyor. Genelde camilerde vesaire, medrese, bu tür dini yapılarda daha çok Ahşabın oyularak, kabartılarak Arapça yazıların ortaya çıkarılması anlamına geliyor. Kitabelerde vesaire yerlerde çokça kullanılıyor. Projemizin amacı bu sanatın artık günümüzde daha çok boya vesaire şeylerle yapılması ve bunların uzun ömürlü olmayışı. Bu sanatın ölmemesi için gerçek halini, orijinal halini öğrencilerimize öğretmek ve göstermek. Yaptığımız çalışmalar genel itibariyle Arap alfabesi kullanılarak fakat Göktürk alfabesini kullandığımız birkaç ürünümüz de var. Genel itibariyle bunları öğrencilerimize göstermeye çalışıyoruz, öğretmeye çalışıyoruz. Bütün ham ahşap kullanıyoruz genelde. Yani öncesinden işlem görmemiş tamamını elimizle yontarak, kazıyarak ve yapmaya çalışıyoruz. Eserlerimizin hiçbiri, bütün yapılan ürünlerin tamamı devlette kalıyor. Bunları daha sonra bakanlığımız ne takdir eder, nereye uygun görürler bilmiyoruz. Fakat genel itibariyle cami veya kamu kurumlarında kullanmak amacıyla alacaklar. Öncelikle bir pandemi dönemi geçtikten sonra bir sergi açacağız inşallah. Sergimizden sonra artık bakanlığın kanaati nereye uygun görürlerse orada kullanacaklar. Yani genelde cami, medrese veya tarihi eser, restore edilmiş herhangi bir tarihi eserde kullanılabilecekler.
Gençlik Merkezi gönüllüsüyüm. Fırat Üniversitesi sınıf öğretmenliği 1. sınıf öğrencisiyim. Bu kursa 6 ay önce başladım. Açıkçası kursun ilanlarını görmeden önce böyle bir sanat dalı olduğundan da haberim yoktu. İlanları görünce hani katılmak istedim. İlk katıldığım zamanlar açıkçası biraz zorlandım. Ama şu an çok şükür biraz iyi gidiyor gibiyim. Bir tablo bitirdim. Ardından maalesef pandemi ve deprem araya girdi. İkinci eserim yarım kaldı. Şimdi tekrar başladım ve o eseri bitirmek istiyorum. Hocamla, arkadaşlarımla burada çok güzel bir ortam var. Herkesi kursumuza bekleriz.
Kursun ilk açıldığından beri burada çalışıyorum. Şimdiye kadar Alper hocamın sayesinde onun üzerinde eser bitirdim. Bu kursa kendimi geliştirip inşallah ileriki dönemlerde kendi atölyemi kurmak düşünüyorum.